Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Kingston'ın HyperX Savage S S D'sini inceleyeceğiz.
Evet, daha önce Fury serisinden S S D'ler incelemiştik. Hatta sistem toplama rehberlerimizi kullanmıştık. Yine benzeri şekilde üç K S S D'leri görmüştük Recep. RAM'lerde de Predator gibi isimlendirmeler görmüştük. HyperX ile birlikte ailede e, Kingston isimlendirmeyi daha böyle agresif, daha böyle Savage, Fury, Predator gibi isimlendirmeye geçmiş durumda.
Ali, benim merak ettiğim konu şu, bu isimlendirmedeki sınıflandırma nedir, nasıl oluyor?
Çok basit şimdi Recep. E, Fury ile başlıyor. Fury alabileceğin en uygun fiyatta S S D'ler oluşuyor.
Evet.
Mekanik diskin varsa mekanik diski bir kenara bırakıp depolamayı alıp işletim sistemini ve programlarını S S D'den çalıştıracaksan önce bir Fury ile başlıyorsun.
Evet, hatta yeterse birkaç oyunu da kurabilirsin.
Onun üzerine biraz daha koyayım, performansı daha yüksek olsun diyorsan ama depolama kapasitesini de arttırayım, bu esnada bütçem çok zorlanmasın diyorsan üç K serisi var.
Evet.
üç K serisi performans, fiyat, depolamanın böyle daha dengeli orta sınıfını oluşturuyor. Bunun üzerine de Savage geliyor. Savage oyuncular ve böyle profesyonel kullananlar için yüksek performans S S D'lerinden oluşuyor.
Anlıyorum, yani en üst seviyelerden bir tanesi.
Aynen öyle. Bunun üzerine bir seviye daha var sevgili izleyiciler. O da Predator serisi ama o P C I Express S S D'lerden oluşuyor. Bu SATA ara birimle birlikte normal alıştığımız diskler gibi bilgisayara bağlayabileceğimiz en güçlü ve en hızlı Kingston S S D serisi.
Anlıyorum. Bunu yani hem masaüstü bilgisayara hem de dizüstü bilgisayara takabiliyoruz rahatlıkla.
Aynen öyle. Hatta bu S S D'ler iki buçuk inç olduğu için bunları çıkartıp böyle U S B üç, U S B üç nokta bir kutuların içerisine koyup harici depolama için de kullanabiliyorsun.
Doğru.
Laptop upgrade için de kullanabiliyorsun. İçerisinde uymazsa bunun bir de adaptör kiti var. Çünkü bunların biliyorsun yedi milimetre ve dokuz buçuk milimetre olmak üzere iki farklı kalınlığı oluyor.
Evet.
Bu şimdi yedi milimetre olan sevgili izleyiciler, dokuz buçuk milimetre adaptörünü de birazdan kutu içeriğini yakından göreceğiz.
O zaman kutu içine bakalım Ali.
Bakalım. Savage'ın kutusuna bakıyoruz. HyperX Savage yazısı, kırmızı Solid State Drive bir S S D. Tasarımı üzerine basmışlar Recep, gayet güzel görünüyor. E, tasarımı diğer modellerden kendisini direkt ayırıyor. Burada teknik destek ve kapasite ile ilgili bilgiler var. Şimdi jelatinini açacağız ama açmadan önce bir de arkaya bakalım istedim. Arkada çeşitli teknik veriler, bilgiler ve kutu içeriği ile ilgili bilgilendirme var. Kutusu iki buçuk inçlik bir S S D için biraz büyük ama kutu içeriğini gördüğümüz zaman bunun sebebini anlayacağız. Jelatini çıkarınca daha da güzel gözüktü. Şimdi çok basit bir şekilde üst kapağı açıyoruz kenara. İçerisinde beraberinde bir adet Acronis True Image H D Software Activation Key çıkıyor. Bunun sayesinde, e, sabit diskinizi klonlayabiliyorsunuz. Mesela mekanik diskten ya da başka bir kurulumdan rahatça geçebiliyorsunuz. HyperX etiketimiz var. Yine kasa üzerine sticker yapıştırmayı sevenler için sevgili izleyiciler. Beraberinde Kingston'ın S S D katı hal sürücüsüyle ilgili tüm modelleri kapsayan ürün teknik özellikleri tablosu var. Buradan karşılaştırma yapabilirsiniz ama ufak yazıları okumak yerine zaten internet sitesinde yeterli bilgiyi bulabiliyorsunuz. Burada başlangıç kılavuzumuz yer alıyor ve de S S D'mizin kendisi bir köpüğün içerisine sağlam bir şekilde yerleştirilmiş. Aslında hiçbir oynar parçası olmadığı için herhangi bir hareketle ve kargoyla bozulması imkansız bir ürün. Onu belirtelim. Çok hoş bir tasarım. Savage yazısı burada yer alıyor. Alt kısımda yine bilgilerimiz, SATA bağlantımız, güç bağlantımız, veri bağlantımızı görüyoruz. Bunu da kenara aldığımız zaman Beraberinde bunu yedi milimetreden dokuz buçuk milimetreye yükselten adaptörü görüyoruz. Bu adaptör çok basit sevgili izleyiciler. Buradaki bantları çıkartıyorsunuz ve S S D'nin altına yapıştırdığınız zaman farklı kasaların içerisinde, farklı dizüstü bilgisayarların içerisinde hiç oynamayacak şekilde monte edebiliyorsunuz. Bunu da kenara kaldırdığımız zaman şuradan kutunun köpüğünü çıkartıyoruz. Köpüğünü çıkarttığımız zaman içerisinde değil ama altında bizim üç buçuk inç adaptörümüz çıkıyor. Bu da pek çok S S D'de keşke kutu içeriğinden çıksaydı dediğimiz, e, adaptör kasanın içerisine yuvaya rahatça oturtmamızı sağlıyor. Şuradaki dört tane vida yuvasını görüyorsunuz. Keza S S D'nin altındaki dört vida yuvasını da görüyorsunuz. Bunları monte edip gayet rahat bağlayabiliyorsunuz. Ya da yan taraftaki şuradaki, e, iki adet vida yuvasından da yararlanabilirsiniz. Bunun haricinde beraberinde elbette vidaları da geliyor. Vidaları da bu şekilde güzelce ambalajlanmış. Onları kaldırdığımız zaman kenara artık kutu içerisinde başka bir şey kalmıyor. Üzerinde farklı kodları görebiliyoruz Recep. S H S S otuz yedi A yer alıyor. Bu S H'den sonra yer alan ilk S Savage'ı belirtiyor. Bu F olursa Fury modeli olduğunu anlıyoruz. Yani Kingston'ın isimlendirmesindeki o kod harflerdeki ufak harfler tam modelini belirtiyor. Elimizdeki inceleme örneği yüz yirmi gigabaytlık bir örnek sevgili izleyiciler. Ancak piyasada iki yüz kırk, dört yüz seksen ya da dokuz yüz altmış gigabaytlık versiyonları bulabiliyorsunuz. İnceleme esnasında güncel fiyatlara baktığımız zaman yüz yirmi gigabaytlık bu sürümün iki yüz doksan altı T L, iki yüz kırk gigabaytlık modelin dört yüz doksan dört T L, dört yüz seksen gigabaytlık modelin dokuz yüz seksen altı T L ve dokuz yüz altmış gigabaytlık modelin iki bin iki yüz yirmi altı T L olduğunu gördük. Takribi olarak baktığımız zaman en karlı modellerin doğal olarak, e, daha çok depolama kapasitesi sunan modeller olduğunu söyleyebiliriz. Ancak giriş seviyesinde yüz yirmi ve iki yüz kırkın fiyatları da gayet çekici. Zira bu belirttiğimiz gibi en üst performans segmentinde yer alan bir S S D ve de Phison'un yani Phison'un yeni S on kontrolcüsünü barındırıyor. Dediğimiz gibi Savage tasarımıyla kendisini ayırt ediyor. Performans serisi olan ürünlerde genelde siyah, kırmızı, daha agresif tasarımlar görebiliyoruz. HyperX'in yine logosu burada yer alıyor. Çok güzel bir tasarım var. Kasanın kenarından S S D'nin görünebileceği bir pozisyon varsa gayet güzel görünecek. Ben olsam görünecek bir yere takmaya çalışırım bunu. Kingston'ın HyperX Savage yüz yirmi gigabaytlık modeline yakından bakıyoruz.
Evet Ali.
Burada bellek modüllerini görüyoruz Recep. Burada RAM'ini görüyoruz. Burada da işlemcisini görüyoruz.
dört çekirdekli bir işlemcimiz var sanırım.
Evet, Phison P S otuz bir on S on dediğimiz bu yeni kontrolcü tamamen yeni nesil bir kontrolcü. Çok üst düzeyde performans vermek üzere tasarlanmış. Quad core yani dört çekirdekli tasarımıyla sekiz kanalı kontrol edebiliyor. Bu sayede S S D'nin içerisindeki bu bellek modüllerinin ömrünü uzatacak şekilde verinin nereye yazılacağını, temizlik işlemlerini ve diğer işlemleri yönetebiliyor. Bütün bunu yaparken de yanında iki yüz elli altı megabaytlık D D R üç bin altı yüz megahertzlik bellek modülünden yararlanıyor. Yani aslında sevgili izleyiciler, burada gördüğümüz S S D küçük bir bilgisayar.
Kingston Savage serisinde özellikle bu güçlü kontrolcüyü tercih etmiş Recep. yüz yirmi, iki yüz kırk, dört yüz seksen ve dokuz yüz altmış gigabaytlık farklı versiyonların hepsinde bu kontrolcü var.
Evet.
Kontrolcü tabii ki sekiz kanallı bir kontrol sağlıyor. Bu sayede çok farklı bellek modüllerine erişebiliyor. İçerisinde pek çok hem hız kazandıran hem S S D'nin ömrünü uzatan, belleklere yazmayı eşitleyen hem de hatalı verileri kurtarmayı, e, veri kurtarmayı kolaylaştıran teknolojiler var. Bunları özetleyecek olursak gayet basit bir şekilde Smart E C C, Smart Flash, Static and Dynamic Wear Leveling yani yıpranmayı böyle seviyeyi eşitleme özelliği, Data Path Protection, iki yüz elli altı bit A E S ve Opal iki sıfır güvenlik, e, standartlarına uyduğunu görüyoruz. Bunlar son derece önemli. Hem profesyonel kullanıcıların hem de yüksek performans isteyen oyuncuların ihtiyaçlarına yönelik tasarlandığını buradan anlayabiliyoruz.
Donanımsal şifreleme desteği mevcut yani S S D'mizde.
Aynen öyle. Verilerinizi şifreleyebilirsiniz. Bu kontrolcü sayesinde HyperX'in Savage serisinde beş yüz altmış megabayt saniye okuma ve beş yüz otuz megabayt saniye yazmaya kadar yüksek performans vaat ediliyor. Bu farklı sürümlerde tabii ki farklı şekilde olabiliyor. Zira kontrolcü ile on dokuz nanometrelik buradaki bellek modüllerinin bir arada kullanılması esnasında, e, birbirinden farklı performanslar görülüyor. yüz yirmi gigabaytlık versiyonda yazma hızı üç yüz kırk megabayt olurken iki yüz kırk gigabaytlık versiyonda bu beş yüz yirmi megabayt saniye oluyor. Daha üst versiyonlara çıktığımız zaman beş yüz otuz ve beş yüz otuz megabayt olarak yazma hızı sabitleniyor bir noktadan sonra. Yani aslında kontrolcü aynı fakat bellek modüllerine erişim o noktada değişiyor Recep. Elbette ki S S D'mizin kontrolcüsü bu verileri belleklerden, e, okurken kendi D D R belleğine aktarıyor.
Evet Ali.
Burada iki yüz elli altı megabaytlık kullanılan belleğin bin altı yüz megahertz frekansı var ve de C L on bir gecikme değerinde çalışıyor. Gerçekten küçük bir bilgisayar olduğunu burada da görebiliyoruz tekrar. Burada bellek modüllerini görüyoruz. Her biri sekiz gigabaytlık bellek modüllerinden oluşuyor kapasitesi. Tabi bu elimizdeki yüz yirmi gigabaytlık model için geçerli sevgili izleyiciler.
Evet.
Daha üst kapasitede değişecektir. Önemli olan burada üretim teknolojisi. on dokuz nanometrelik M R C bellekler kullanılıyor. Bu bellekler sayesinde S S D'mizin kapasitesi büyüyor.
S S D'mizi bilgisayarımıza bağladık.
Evet, S S D'miz SATA ara birimi üzerinden bağlı.
SATA sürücülerimizin de güncel olduğunu belirtelim. En son iki bin on beş sürüm sürücüleri kullanıyoruz. Güncel sürücüyü kullanmak performansı etki ediyor.
Evet, gerçekten etki ediyor sevgili izleyiciler. Bu SATA A H C I modlar da önemli. Ee, güncel bir sistem kullanıyor olmanız önemli. Tabii ki güncel bir sistem kullanıyor olmasanız bile, en yavaş porta bağlasanız bile S S D'den muazzam bir performans artışı elde ediyorsunuz. O da ayrı bir antiparantez belirtelim.
Kesinlikle özellikle de tavsiye etmek istediğim nokta S S D'nizi, e, Intel kontrolcüye bağlamanız.
Evet, farklı kontrolcüler olabiliyor. Anakartınızda çok fazla SATA portu varsa destek için kullanılan farklı marka kontrolcüler ya da farklı ek kontrolcüler aynı performansı vermeyebiliyor sevgili izleyiciler.
Evet, bu bağlamda her zaman Intel'e bağlamak sizin için performans konusunda daha mantıklı olacaktır. Testlere geçebiliriz Ali istersen.
Crystal Disk Mark yazılımımız var. En son sürümü kullanıyoruz. X altmış dört de önemli. altmış dört bit işletim sistemimiz Windows sekiz nokta bir altmış dört bit sevgili izleyiciler. Burada farklı testler yapıyor.
E, sıralı yazma, sıralı okuma testleri yapıyor, rastgele erişim testleri yapıyor. Özellikle bu dört K testi mesela, e, belirli bir dosya boyutunun erişim hızını ölçtüğü için oyunlardaki performans artışımıza son derece etkili bir test sevgili izleyiciler. Bu testleri şimdi başlatalım.
Evet, burada F sürücüsünü seçtik çünkü F harfi şu anda S S D'mize ait olan harf. All diyerek testlere başlıyoruz. Test sonuçlarımız tamamlandı.
Evet, okuma yazma değerlerine baktığımız zaman beş yüz altmış bir megabaytla, e, önceden tanıtılan beş yüz altmış megabaytın bile üzerinde bir test değeri elde ettiğimizi görüyoruz. Zaten Recep, bağladığımız SATA ara biriminin maksimum değerine artık çok yaklaşıyoruz.
Evet Ali, SATA üçün limitlerine ulaşıyoruz artık.
SATA üçün limiti altı yüz megabayt saniye sevgili izleyiciler. Yani daha ötesinde anakartınıza, sisteminize bağlanan ara birim yetmiyor. Ötesinde P C I Express, e, S S D'ler devreye giriyor. Fiyatları çok daha yüksek. Bu gerçekten bağlı olan ara birimin performansını değerlendiriyor. Yazma hızına baktığımız zaman üç yüz altmış beş megabayt görüyoruz. Bu da yüksek bir değer. Bunun yüz yirmi gigabaytlık olan Savage'da farklı, iki yüz kırk gigabayt olan da farklı olduğunu önemli vurgulayalım. iki yüz kırklık diskte beş yüz yirmi, daha büyük kapasitede beş yüz otuz megabayt yazma değerlerine ulaşılıyor. yüz yirmi gigabaytta kapasite ve kontrolcü ile bağlantılı olarak verilebilen maksimum performans üç yüz altmış beş megabayt gerçek yazma değeri. Bunun altındaki değerlere baktığımız zaman dört K erişim, erişim değerlerinin de çok iyi olduğunu görüyoruz. Yani Savage hem profesyonel hem oyun kullanımında sizin oyununuzun yüklenme hızını da arttıran, performansınızı arttıran bir disk.
A S S S D yazılımıyla da bir test gerçekleştirelim.
Evet, bu benchmark da bize sonuçları bir ölçsün bakalım.
Start diyerek testimize başlıyoruz.
Bu tür benchmark testlerinin ortak noktası farklı boyutlarda dosyaları diskimize yazması, okuması ve bu esnada hızını ölçmesi sevgili izleyiciler. Neden farklı boyutlarda dosyalar yazılıyor derseniz kontrolcülerin, S S D'lerin değişik dosya boyutlarındaki performansları farklı olabiliyor. Bunların içerisindeki kontrol yongaları bazen verileri kendisi de sıkıştırıp aktarabiliyor. Bu da aktarım hızının çok daha yüksek olmasını sağlıyor. Ancak bu tür testlerde hem sıkıştırılmış hem sıkıştırılmamış veri paketleri sıralı ya da rastgele yazılarak çok farklı senaryolar test ediliyor. Testlerimiz tamamlandı. Yine önceki testimize yakın sonuçlar elde ettik. Arada niye fark var diyen izleyicilerimiz için onu da açıklayalım. Farklı uygulamalar dosyaları farklı oranlarda sıkıştırarak aktarabiliyorlar. Bu da testlerin ölçümlerinde arada birkaç megabaytlık fark oluyor. Mesela burada beş yüz on dört megabayt okuma, üç yüz kırk megabayt yazma görüyoruz. Yine yakın değerler, yine doğru değerler ama farklı testleri birbirleriyle değil kendi yapılan testleriyle kıyaslıyoruz. Mesela farklı S S D'leri test ederken A S S S D benchmark ile olan sonuçları karşılıklı kıyaslayabiliyoruz. Buradan da görüyoruz ki şu an Savage serisi yüz yirmi gigabaytla dahil olmak üzere özellikle okuma hızında piyasadaki en hızlı S S D'ler arasında yer alıyor.
Bir daha I O P S testi var Ali.
Şimdi I O P S testi nedir Recep? Önce bunu bir açıklayalım izleyicilerimize.
Input output per second, yani diske saniyede yapabileceğimiz girdi çıktı işlemi.
Bu çok önemli. Bu çünkü eş zamanlı olarak birden fazla uygulama çalıştırıyoruz. Devamlı diske veri yazıyoruz, erişiyoruz. kırk bin tane şey diske erişmeye çalışıyor. O esnada tıkanacak mıyız, tıkanmayacak mıyız? Buradan anlayabiliyoruz.
Evet, aslında S S D'leri sabit disklerden ayıran en önemli noktalardan bir tanesi çok yüksek I O P S değerleri sunmaları. Ee, sabit diskin kafasının aynı anda birden çok yere erişememesinden dolayı S S D'ler burada büyük bir avantaj sağlıyor.
Bakalım bir I O P S testi yapalım. Erişim hızımızı görelim.
dört kilobaytlık bir değer yazacağınız zaman S S D'ye doksan beş bin I O P S değerine ulaşabiliyorsunuz. Okuyacağınız zaman pardon, yazacağınız zaman altmış beş bin I O P S.
Gayet güzel, gayet hızlı bir erişim imkanı var demek. Bu e, sabit disklerde ulaşamayacağımız değerler sevgili izleyiciler. Zaten S S D upgrade'inin esas amaçlarından bir tanesi de bu.
Sabit diskten S S D'ye geçmek isteyen ama işletim sistemini kaybetmek istemeyen, işletim sisteminin lisansını kaybetmek istemeyen, recovery bölümünü kaybetmek istemeyen, hiçbir şeyini kaybetmek istemeyen kullanıcılar için Kingston S S D'si ile beraber, Savage S S D ile beraber Acronis True Image H D iki bin on dört yazılımını kullanıcılara hediye ediyor.
Evet, bu yazılım sayesinde olan diskinizi klonlayabiliyorsunuz. Zaten şu an adres satırına bakarsanız w w w nokta kingston nokta com e, altında cloning yazarak buraya geldik. Bu bizi Acronis Download sayfasına, yani indirme sayfasına yönlendirdi.
Evet, buradan, e, bu yazılım sayesinde zaten bize verilen kodla yazılımı etkinleştireceğiz. Diskimizin birebir kopyasını alabiliyoruz.
Bu kopyayı daha sonra S S D'mize aktarabilir ve işletim sistemimizi, programlarımızı hiçbir şey olmamış gibi kullanmaya devam edebiliriz. Tabii hiçbir şey olmamış gibi derken bir kayba uğramadan ama performans artışıyla kullanabiliriz.
Evet.
Zaten burada görsellerle bize bu işlemi nasıl yapacağımızı çok basit bir şekilde özetlemişler. Bakın diyor, kutudan çıkan kağıdın üzerinde bir anahtarınız var. Buradan yazılımı indirin, install'a tıklayın. Next, ardından anahtarı, evet bir anahtarım var diye girin ve ardından doğal olarak bir kayıt sayfası doldurmanız gerekiyor diyor. Kayıt sayfasından sonra e-postanızla da onayladıktan sonra artık o lisans size kayıtlı oluyor. O anahtarla başka biri, e, o yazılımı kullanamaz.
Evet, daha sonra yazılımı çalıştırıyorsunuz.
Yazılımı nasıl kullanacağınızı da size burada aslında ekran görüntüleriyle basitçe anlatıyor. Ekran görüntülerinden de anlayabileceğimiz üzere buradan diyor adım adım yine ilerleyerek yapabilirsiniz diyor. Her şeyin adımlarla anlatılması güzel. Tabii ki sayfa İngilizce. Biz şimdi yazılımımızı indirelim. Yazılımımızı, e, aktive edelim. Böylece aktarım işlemlerini rahatça yapabiliriz.
Download Acronis diyerek yazılımı indirmeye başlayalım Ali. İndirmeyi başlat diyoruz. iki yüz altmış megabayt boyutunda bir dosyamız var. Yazılımımız indi. Zip dosyası halinde. Bunu bir zipten çıkartalım istersen Ali.
Evet, burayı bir çıkartalım. Hızlı bir şekilde açıyoruz. Uygulama dosyası karşımızda.
Evet, çalıştıralım ve kuruluma başlayalım. Güncelleme var mı diye kontrol etti. En güncel sürümü install diyoruz. Akabinde sözleşmeyi kabul edip next diyoruz. Ve geliştirme programına katılalım. Ee, bir hata olursa Acronis'e bunlar rapor edilsin. Bu sayede yazılım daha da geliştirilebilsin.
Evet, geliştiricilerin bu tür geri bildirime ihtiyacı var.
Kesinlikle. Tekrar next diyoruz. Ve varsayılan olarak C sürücüsünün yüklenmesini kabul ediyoruz. Next diyoruz.
Son olarak proceed diyoruz ve yükleme işlemi başlıyor.
Bu esnada antivirüsümüzün karışabileceğine yönelik uyarı var ama antivirüsümüz karışmıyor sevgili izleyiciler. Herhangi bir sorun olmadan kurulumumuz devam ediyor.
Yükleme tamamlandı. Start Application diyerek uygulamamızı çalıştıralım.
Evet, bakalım arayüz karşımıza bir gelsin. Product Activation Key, yani ürün etkinleştirme anahtarını istiyor. Dedik ya, kutudan bir kağıt çıkıyor. Üzerinde de Activation Key diye bir kod var. İşte o kodu buraya giriyoruz sevgili izleyiciler. Eğer elimizdeki kod altmış dört karakterden oluşmuyorsa, kısaysa, ki bizim elimizdeki kod gerçekten kısa, I have only short key diyoruz. Ve karşımıza internet sayfası çıkıyor. Short key'den, yani bize verilen promosyon kodundan, e, bu yazılımı almak için adımızı, soyadımızı, e-posta adresimizi ve bir şifreyi girerek bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Sonrasında bu kısa kod tam bir koda dönüşecek ve uygulamayı etkinleştirebileceğiz. Acronis'in sitesine kaydımızı yaptırdıktan sonra kısa kodumuzu girdik. altmış dört karakterlik uzun lisans anahtarımızı aldık sevgili izleyiciler ve aktivasyon tamamlandı. Orijinal yazılımın artık sahibiyiz. Şimdi karşımızda How to Backup, When to Recover, What is Acronis Cloud gibi farklı seçenekler var. Recep, kullanıcı buraya geldi. E, diskini değiştirmek, geçmek istiyor. Ne yapması lazım?
Ali, yapılması gereken Tools and Utilities kısmına gelip Clone Disk seçeneğine tıklamak.
Clone Disk dediğimiz zaman karşımıza bir tarama ekranı geliyor önce. Bir açılıyor. Otomatik veya manuel, yani otomatik ya da elle seçeneklerimiz var karşımızda. Bu aslında basit. Otomatik olan kolay seçenek, manuel olan da tam kontrol. Gerçekten boyutunu ayarlayabiliyorsunuz, partisyonları ayarlayabiliyorsunuz. Bütün bu ayarlar size kalıyor.
Otomatik modda bir ilerleyelim Ali.
Evet, kullanıcı kolay seçenekle rahatça yapabilecek mi görelim.
Evet, next diyelim. Burada bizden kaynak diski seçmemizi istiyor.
Recep, bir de şöyle bir şey var. Şu an bizim işletim sistemimizin kurulu olduğu disk Kingston S K C üç yüz.
Evet Ali, iki yüz kırk gigabaytlık bir disk bu.
Elimizde yüz yirmi gigabaytlık bir disk var. Büyük olandan küçük olana nasıl geçeceğiz?
Ali, Acronis bunu otomatik olarak ayarlayacak. Biz seçelim bakalım kaynak diskimizi. iki yüz yirmi üç gigabaytlık, e, K C üç yüzümüzü seçelim ve next diyelim. Acronis işlemini tamamladı. Şimdi bizden hedef diski seçmemizi istiyor.
Hedef diskimiz tabii ki testini yaptığımız S H S kod ismine sahip olan Savage yüz yirmi gigabayt.
Evet, next diyoruz tekrar. Diskin üzerinde bazı bölümler olduğuna dair uyarı yapıyor bize Acronis. Diskin boş olduğunu biliyoruz. Bu bağlamda buna OK diyeceğiz.
Evet, siz diskinizi eğer bu tür bir işlemde yazmadan önce mutlaka kontrol edin. Verilerinizi yedeklediğinizden emin olun. Ve de şundan da emin olun, aslında iki yüz kırk gigabaytlık diskin mesela biz iki yüz kırkını kullanmıyoruz. Aslında içerisinde yetmiş gigabayt gibi bir alan kullanılıyor. Çoğu alan boş.
Evet, OK diyoruz. Tekrar işlem yapıyor Acronis.
Yani bunu da niye söylüyoruz? Çünkü beş yüz gigabaytlık mekanik bir diskten yüz yirmilik bir S S D'ye aktaracaksınız ama siz de seksen yüz gigabayt civarı bir alan kullanıyorsanız yüz yirmiliğe aktarabileceksiniz demektir.
Evet.
Görmüş olduğunuz üzere diskin hali bu, yani hedef diskimiz. Fakat daha sonra kopyalama işleminden sonra bütün bölümlerimiz aktarılacak ve bu hale gelecek.
Bunda aşağıda Options ve Proceed diye bir kısmımız var. Options'da bakalım neler varmış Recep. Options'a girdiğimiz zaman karşımıza seçenekler, detaylar çıkıyor. Yine yerel disk seçeneği var. Exclude File and Folder seçeneği var. Diyelim ki dosyaları silmeden hariç bırakmak istiyorsunuz. Bir arşiv klasörünü hariç bırakmak için buradan seçebilir. Bunu aktarma diyebilirsiniz. Böylece seçenekle aktarmış olursunuz ama bunu zaten yapacak, e, yapacaksanız manuel ayarları kullanabilirsiniz.
Evet, biz doğrudan proceed diyeceğiz. Herhangi bir şeyi devre dışı bırakmayacağız. Doğrudan diski birebir kopyalamak istiyoruz. Bu bağlamda proceed tuşuna basıyorum Ali. İşlem başladı.
Kalan süreyi bir hesaplasın bakalım.
Bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerektiğini söylüyor Acronis bize.
O zaman restart işleminden sonra bakalım nasıl ilerleyecek. Sistemimizi yeniden başlattık sevgili izleyiciler. Şu an böyle karşımızda daha eski grafiklere sahip bir ekran var. İşlem bittiği zaman bilgisayarımızı otomatik olarak kapatılmasını istiyorsak buradaki işareti seçiyoruz. Zaten buradan e, Operation Status ile ilgili help bilgileri, yani yardım bilgileri yer alıyor. Şu an partisyonlarımız klonlanmaya başlandı.
İşlemin de yedi dakika içerisinde biteceğini belirtiyor bize Acronis.
yedi dakika çok kısa bir süre S S D'den S S D'ye aktarım gerçekten çok hızlı sevgili izleyiciler. Okuma yazma hızlı olunca durum böyle oluyor. Mekanik diskten aktarım doğal olarak daha uzun sürecektir. Ancak bu sayede işletim sisteminizi birebir klonlayabilirsiniz.
Klonlama işlemi bitti. Bilgisayarımız kapatıldı ve yeniden açtık.
Yeniden açtık ama hangi diskten boot etti, yani hangi diskten işletim sistemini yükledi merak ediyoruz.
Evet, bu bağlamda klasörümüzü açalım ve görmüş olduğumuz üzere klonladığımız diskten boot etti.
İlginç, biz orada onu seçmedik sevgili izleyiciler ama şans eseri oradan boot etti. E, diskin hatta ismi de şeyde, e, harfini de C'ye almış Recep.
Evet Ali, sağda görmüş olduğumuz üzere F diskimiz var. Bizim ana diskimiz iki yüz kırk gigabaytlık disk. Solda ise yüz yirmi gigabaytlık test ettiğimiz Savage diskimiz C oldu.
Bunda yetmiş gigabayt civarında kullanım vardı zaten. Şu anda da otuz sekiz gigabayt civarında boş yerimiz var. E kapasitesi yüz yirmi gigabayt olduğu için gayet hızlı bir açılış süresi sunuyor bize. Yani cloning tool'u bu şekilde kolayca kullanabilirsiniz. Elbette mekanik diskte aktarım daha uzun sürecektir. Bunun altını tekrar çizelim. Evet sevgili izleyiciler, sizlerle birlikte Kingston'ın yeni Savage serisinden yüz yirmi gigabaytlık modelin performansına yakından baktık.
Evet Ali.
Recep, şimdi S S D'lerde mekanik disklerden geçişten sonra inanılmaz bir performans artışı zaten görüyoruz.
Evet.
Ama, e, bunda kutu içeriği de gerçekten zengin olmuş ve beraberinde verilen yazılım genellikle biliyorsun kullanıcılar kutu içeriğindeki hani adaptörü kullanırlar ama yazılım kuponu genelde uğraşmamak için kenara kaldırılır. Bunda değer mi değmez mi?
Ali, kesinlikle değer. Acronis zaten bildiğimiz bir yazılım. Gerek True Image yazılımı, gerek Disk Directory yazılımı ile eskiden beri tanıdığımız bir program ve bu işlemi gerçekten basitleştirmişler. Otomatik, e, seçeneği seçiyorsun, kaynak diski seçiyorsun, hedef diski seçiyorsun ve işleme başlıyorsun.
Cloning Tool'la, yani bu klonlamayla, disk kopyalamayla ister dizüstü bilgisayarınızda geçiş yapıyor olun, ister masa üstünüzde geçiş yapıyor olun, işlemi gerçekten çok kolaylaştırmışlar ve de üst performansa geçiş fark ediyor. Okuma hızları, e, artık SATA ara biriminin performans limitlerine kadar dayanmış.
Evet, doğru.
Gerçekten çok güzel olmuş.
İçerisinde kullanılan Phison P S otuz bir on S on kontrolcü yüz yirmi gigabaytlık sürümde de aynı, dokuz yüz altmış gigabaytlık sürümde de aynı. Yani Savage serisinde performanstan hiçbir şeyi kısmamışlar. Sadece tavsiyemiz şu: yüz yirmi gigabaytlık modelde bu kontrolcü ile bellek modülleriyle okuma hızı diğerlerinden, e, aynı olmasına karşın yazma hızı biraz daha düşük. Yazma hızı arasındaki farkı tekrar çizelim altını. üç yüz kırk megabayt yazma yerine iki yüz kırklık modeli aldığın zaman beş yüz yirmi, üzerinde, e, dört yüz seksenlik ve dokuz yüz altmış modeller aldığınız zaman da beş yüz otuz megabayt yazma ile o sınıra dayanıyorsunuz. Yani buradaki en iyi fiyat performans seçenek Recep, artık biraz da dosyalarımızın ihtiyacımızın artmasıyla birlikte bence iki yüz kırk gigabaytlık sürümün alınması bu gayet yerinde olacaktır.
Evet.
Fiyatları da zaten söylemiştik. E, yüz yirmi gigabaytlık modelin bizim incelediğimiz fiyatı iki yüz doksan altı T L idi en son kontrol ettiğim zaman, yani yaklaşık üç yüz T L.
Evet.
iki yüz kırk gigabayt beş yüz T L'nin hemen altında. dört yüz seksen gigabayt dokuz yüz seksen T L civarındaydı. Yani bin T L'ye yaklaşıyor fiyatları. dokuz yüz altmış gigabaytlık çok üst düzey, artık böyle kurumsal ihtiyaçlar, profesyonel ihtiyaçlar için olan diskin fiyatı da iki bin iki yüz T L civarında sevgili izleyiciler. Gerçekten büyük bir yatırım ama aldığınız hız değiyor mu derseniz buradaki dört K I O P S testinde de gördük, dosya aktarım testinde de gördük, okuma hızında gördük. O dosyaların hızlı yüklenmesi, hızlı aktarılması için büyük disklere yapılan yatırım kendisine iş akışındaki hızlandırma olarak çıkartacaktır.
Evet.
Kutu içeriği zengin, güzel bir seri. Zaten performans serilerini seviyoruz çünkü performans serilerinin olayı yüksek performans ve de güvenilirlik, e, bunun yanında olduğu için kullanıcıları kesinlikle hayal kırıklığına uğratmıyorlar. Savage da artık yeni serisiyle birlikte olmuş diyebiliriz sevgili izleyiciler.
Evet, güvenilirlik konusunda da bu arada sunduğu şifreleme özelliklerini de pas geçmemekte fayda var. Ee, zaten bahsetmiştik incelemede, e, A E S gibi donanımsal şifrelemeler de mevcut.
Evet. A E S ve de iki yüz elli altı bit A E S'nin yanında Opal iki sıfır var. Tabi orada bunun yanında mesela, e, kullan, kullanacaksın Windows sekiz nokta bir Pro kullanıyorsundur zaten.
Evet.
Kurumsal bir kullanıcıysan. Orada Static and Dynamic Wear Leveling dediğimiz diskin ömrünü uzatan teknolojiler, kontrolcünün içerisindeki dört çekirdekli işlemcinin dört çekirdeğin bir kısmının devamlı arka planda bu işlere atanması tasarım olarak başarılı olduğunu bizlere gösteriyor sevgili izleyiciler.
Evet, sizler birlikte Kingston'ın, e, HyperX Savage S S D'sini inceledik. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.